Arkadaşlar herkese merhabalar. Yepyeni bir testte sizlerle beraberim. Size önce anahtarı göstermek istiyorum. Bakın. Nasıl ama? Çok minnoş bir anahtar değil mi ya? Herhalde bir otomobilde bu kadar küçük bir anahtar gördüğümü hatırlamıyorum uzun zamandır. Bilmiyorum, siz de, siz gördüyseniz bana hatırlatabilirsiniz. Neyse. Evet, arkamda duruyor. Gördüğünüz gibi yepyeni Suzuki Swift. İki donanım paketiyle geliyor. Life bir de Pulse diye geçiyor iki donanım paketi. Bu gördüğümüz Pulse olan, yani en dolu bu otomobili satın alabileceğiniz şekli bu gördüğünüz şekilde. Beyaz renk, siyah tavan, çift renk seçeneğiyle tercih edebiliyorsunuz. Çift renkte otuz bin T L'likte bir fiyat farkımız var. Arabanın fiyatı, yani bu üst donanım, yani Pulse almak istediğinizde bir dört yüz elli galiba bir liste fiyatı vardı. İşte üzerine otuz bin lirada şey koyabilirsiniz. Çift rengi. Hadi dedik bir dört yüz seksen ama tabii bu liste fiyatı. Bir bayiye gittiğinizde, bu arabayı almak istediğinizde mutlaka bir indirim, bir şey vesaire yapılacaktır. Siz fiyatı nasıl buldunuz? Bir B segment otomobil için bu fiyat sizce nasıl? Yüksek mi, alçak mı, düşük mü? Çok mu yüksek, çok mu alçak? Biraz saçma oldu. Neyse, önemli değil arkadaşlar. Bazen biz de saçmalayacağız. Neyse, genel olarak gelin şöyle bir otomobilin tasarımına bakalım. Ama keşke, ben şöyle düşünüyorum, biraz daha otomobilin fiyatı belki rakiplerine daha yakın olsaydı diye düşünüyorum. Ya daha doğrusu B segmentteki diğer modelleri de şöyle gözümün önüne getiriyorum. i yirmi gibi, Clio gibi. Tabii şimdi burada aynı şey değil aslında belki. Tamam, tabii ki segmentasyona baktığımızda burada aynı ama şimdi Hyundai burada üretici, Clio'lar Türkiye'de üretiliyor vesaire. Hani ama bu otomobil bir Suzuki, yani bir Japon otomobili. Sürüşte açıkçası tüm detayları size anlatacağım. Ama tasarıma baktığımızda bir önceki jenerasyonun aslında tasarım olarak bayağı bir farklılaştığını görüyoruz. Son derece sempatik, güzel, hoş tasarımlı bir otomobil olmuş yeni Suzuki Swift. Ben vallahi bu özellikle far yapısını çok beğendim. üç bin sekiz yüz altmış milimetrelerdeydi uzunluğu galiba. Yani dört metreden zaten küçük bir otomobil. Hani genel tasarım hatları falan arabanın hoşuma gitti. Şu ön ızgarası, şu detaylar falan, böyle bir piano black detaylar var burada. Kocaman bir Suzuki logosu. Burada gündüz ledlerini zaten görüyorsunuz otomobilin. Bu da sempatik duruyor. Yani böyle sempatik, şirin, işte böyle belki de kadın kullanıcıların böyle gönlünü çelecek böyle güzel tasarım detaylarıyla gelen bir model olmuş. Suzuki Swift Heartect adını verdiği bir platform üzerinde yükseliyor markanın. İşte süspansiyonlar elden geçmiş, bütün amortisörler yenilenmiş, düzeltilmiş, işte şasisi, rot kolları, bağlantı kollarından tutun da akslar, ıvırlar, zıvırlar, her şeyde aslında bir yenilik var. Ama bunu tabii içerisinde biraz daha detaylı e, söz etmeye çalışacağım. Aslında baktığımızda tabii tasarım değişiyor ama şöyle bir ilk nesilden hatırlayalım Swift'i. İlk nesilden itibaren otomobil Yine de hani e, biraz da böyle tasarım köküne sadık kalıyor gibi geliyor bana. Bilmiyorum burada siz ne düşünüyorsunuz? Evet, alaşım jantlarımız var tabii ki. Lastiklerimiz, hadi gelin bakalım ne markaymış. Bridgestone marka lastikler ve böyle çift renkli, hani gümüş bir de gri siyah tasarımlı jantlarla geliyor otomobil. yüz seksen beş elli beş on altıda ölçüler. Aslında keşke biraz daha böyle, değil mi? Daha sportif gösteren daha güzel bir jant ve daha böyle yanaklı bir lastik olsaymış, güzel olurmuş gibi geliyor bana. Hadi gelin şöyle arkaya doğru gidelim. Bu arada bir şey dikkatimi çekti. Şu aralıklar sanki bir an böyle kaput falan açık sandım ama acaba aralıklar biraz fazla mı gibi geldi bana. Ama herhalde bu bir evet tasarım detayı olsa gerek. Bu arada şöyle yanında duruyorum. Bakın ben neredeyim? Hani araba buramda kalıyor. Baktığımızda küçük boyutlu bir otomobil gibi gözükse de iç yaşam alanı aslında hiç de öyle değil. İçeride size onu da göstereceğim. Hani ha bu arada arka camların yine karartmalı olduğunu daha da yani tabii ki tüm camlarda karartma var ama filmli arka camların filmlerin çok daha kalın olduğunu ve bayağı içeri falan neredeyse hiç göremiyorsunuz diyebilirim. Ee, bu güzel tasarım detayları arkaya doğru da geliyor. Arkaya baktığımızda da stopları görüyorsunuz. Şimdi ben arabayı çalıştıracağım ve stopları size göstereceğim. Nasıl yandığını siz de görün istiyorum arkadaşlar. Hemen bastım. Hatta farları da yaktım. Otomobilin arka stop tasarımı da yine L E D ve bu şekilde gözüküyor. Tekrar kapattım. Şimdi peki bu arada hemen otomobilin sol tarafından açılıyor yakıt deposu ve tabii ki bir Japon otomobili klasiği olarak, Suzuki klasiği olarak buradan açıyoruz arkadaşlar. Yani dışarıdan açmamıza izin vermiyor. Hemen şu içerideki bir buton aracılığıyla otomobilin yakıt deposunu, benzin deposunu açıyoruz. otuz yedi litrede bir deposu var arabanın. Yani küçük bir otomobil, küçük bir depo ile geliyor. Hemen onu söyleyeyim. Şimdi arkada ne var? İşte genel tasarım hatlarını görüyorsunuz. Bir geri görüş kameramız var. Var ama pek <laughs> yok yani. Yani var ama hani daha yani artık bu seviyede iki bin yirmi beşe geldik abi. Yani daha güzel olması lazım bir geri görüş kamerasının. Swift yazımız, Suzuki logomuzu görüyorsunuz. Burada da hibrit yazımız var. İşte bu otomobil aslında biraz da rakiplerinden ya da e, nasıl diyeyim farklılaşmaya çalıştığı yer, oynadığı nokta burası. Bir hafif hibrit bu Suzuki Swift. Ne demek yani hafif hibrit? Benzinli motorumuz bir nokta iki litre atmosferik, üç silindirli on iki valf, seksen üç beygir gücünde, sadece yüz on bir yüz on iki Newton metre tork üretebilen, aslında baktığımızda küçük bir motor gibi gözüküyor. Ama hafif bir otomobil. Hafif bir otomobil olduğu için neredeyse bir ton bu motor bu arabayı tabii ki taşıyabiliyor ama burada bir de işte daha yüksek bir yakıt verimliliği elde etmek için marka buna akıllı hibrit teknoloji sistemi demiş. Hafif kompakt bir I S G. I S G nedir? Entegre marş alternatörü ve tabii ki burada e, lityum iyon aküyle, batarya ile beraber çalışıyor ve motoru destekliyor. Aslında şu var tabii, yani otomobili sürüş sırasında motorunu bir miktar destekliyor. Biraz daha güç elde etmenize yarıyor ya da hani nasıl diyeyim biraz daha yakıt tüketimini düşürmenize vesaireye destek vermeye çalışıyor ama çok da böyle hibrit, zaten hibrit değil, hafif hibrit ama hafif hibritin de hafifi <laughs> desem belki burada doğru olacaktır diye düşünüyorum. Ee, bu Swift'lerde sevdiğim özelliklerden biri şu arkadaki bu alttaki stoplar da benim e, Suzuki'lerde açıkçası hoşuma giden detaylardan bir tanesi arkadaşlar. Şimdi gelin hadi bakalım bagajımızı açalım. Elektrikli bir bagaj yok ki, bu da çok normal. Burada eşyalarımız var ama önemli değil. Şu anda boş halinde görüyorsunuz. iki yüz doksan beş ya üç yüz litreye yakın bir bagaj hacmiyle geliyor.
Küçük bir otomobil, küçük bir bagaj hacmi ama günlük kullanıma vesaireye bence gayet uygun ve yeterli. Otomobilde de böyle küçük boyda bir stepne var. Hatta stepnenin rengi şu anda ekranda çok enteresan, bayağı bin dokuz yüz altmış yetmişlerin otomobil jantlarının renklerinden gibi geldi bana. Bu arada şöyle bir ipten pandizot da var, görüyorsunuz. Yani çok enteresan bir araba ya Swift aslında. Yani böyle bir takım şeylerini çok seviyorsun ve bir şeyleri abi ya tasarım bayağı modern bence açıkçası. Tasarım güzel, modern, bir şeyler hoşuna gidiyor. Sürüş sırasında direksiyon güzel, bir takım detaylar hoşuna gidiyor ama bir yerlerde de ya abi bu kadar da olmaz ya falan diyorsun gibi düşünebilirsiniz. Hadi gelin şimdi arka koltuklara gidelim. Bakalım arka koltuklarda vaziyet nasıl? Evet arkadaşlar, arkaya oturuyorum. Hazır mıyız? Oh, çok üşüdüm arkadaşlar. Bu arada hava gerçekten o kadar soğuk ki yani İstanbul'da yine bugün dondum nokta com yani artık kış geldi. Şimdi bakın, benim sürüş pozisyonuma göre ayarlı. Bir tık da ileride de olabilir aslında. Ee, arkadaki işte yaşamaları bu şekilde. Ayaklarım gayet rahat. Baş mesafesinde bence iddialı bir otomobil. Çünkü oturduğunuzda biraz aşağı oturum konumlandırıyorsunuz kendiniz otururken. E, tavan otomobilin tasarım yapısı anlamında yüksek olduğu için e, bir cam tavan ya da sunroof da yok. Olmadığı için bayağı yüksek bir tavan var otomobilde. Bu da tabii açıkçası birazcık daha ferahlığını otomobilin bence arttırmış en azından yaşam alanı olarak. Bu şeyler çok hoşuma gitti. Değişik ya yani. İşte tasarıma çok acayip geldi kafalıklar. Böyle e, hani kocaman önde kafalıklarla geliyor. Biraz böyle doksanlı yılların otomobillerini andırır gibi geldi bana. Arkada, arka koltuklarda herhangi bir cep yok. Şurada bir bardaklık var sadece. Arka koltuklarda oturanlar için herhangi bir Type-C ya da U S B ya da vesaire yok. Kolçak zaten yok. Olması beklenmezdi zaten küçük bir otomobil. Kapı içlerini size göstermek istiyorum. Kapı içlerinde bardaklıkları görüyorsunuz. Sert plastik malzemeler ki bu da zaten çok doğal bence. Beklentimiz zaten burada kesinlikle bu yönde olması lazım. Arka ile ilgili açıkçası anlatabileceklerim benim bunlar. Ha bir de gelin isterseniz şöyle, acaba bu koltuklar yatıyor mu, nasıl yatıyor, bir de ona bakalım isterseniz beraber. Ha, hemen şuradan da şu şekilde yani bakın arka koltukları da istiyorsam basitçe bir şekilde yatırıp e, geriye sabitleyebiliyorum. Şimdi ön konsola geçiyoruz. Bakalım ön konsolda vaziyet nasıl Suzuki Swift'te. Şimdi otomobilin ön sürücü koltuğuna oturdum. Anahtarımızı da hadi şuraya koyayım dedim. Arabayı çalıştıracağım. Daha doğrusu arabayı çalıştırmadan önce size şöyle bir göstereyim isterseniz. Bildiğiniz mekanik el frenimiz var. Burada koltuk ısıtmamız var arkadaşlar. Onun dışında hani genel malzeme hissi sert plastik malzemeler ama sert malzeme olmasına rağmen bence asla gözü batmıyor ve şık duruyor, onu söyleyeyim. Yani şu geçişler falan, şu detayda benim hoşuma gitti. Torpidomuz böyle bu şekilde. Kapı işlerini görüyorsunuz. Ee, fena değil. Kapı işleri iyi sayılabilir. Otomobile anahtarsız girdikten sonra hemen şuradaki start stop butonuna bastığımda da sesi duydunuz mu? Böyle din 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 diye bir sesle bizi karşılıyor. Suzuki Swift kendileri bizi bu şekilde karşılıyor. Hemen müziğimizin sesini kısalım. Burada bir e, multimedya ekran görüyorsunuz. Şimdi arabayı çalıştırdım.
Ancak kendine geldi. Takribi herhalde bir yirmi saniye yakın sürüyor gibi kendine gelmesi. Ee, ekran Apple CarPlay ve Android Auto bağlantılarını destekliyor. Onu söyleyebilirim size. Onun dışında e, hani genel kullanımı bence rahat. Çok kaliteli bir ekran gibi değil ama iş görüyor mu? Kesinlikle iş görüyor. Bütün ayarlarını zaten buradan yapıyorsunuz. Otomobilin ekranının gördüğünüz gibi hatta araba ayarlarını falan bile buradan yapabiliyorsunuz. Şuradaki araba sekmesine bastığımızda işte yakıt tüketiminiz, ayrıca enerji akışını bile isterseniz sürüş sırasında şuradan takip edebiliyorsunuz. İşte bataryamız, I S G'miz, jeneratörümüz ve burada işte gördüğünüz gibi motorumuz da burada hemen önde yer alıyor. Yani şu anda zaten motor aktif olduğu için motoru böyle kırmızı bir şekilde işaretlemiş sistem. Neyse. Dediğimiz gördüğünüz gibi şu anda altı nokta dokuz litre yakıt tüketim verisi gözüküyor ama bu doğru değil. Normalde daha düşük yakıt tüketim verileri yapabiliyor bu otomobil. Ee, çok uzun zamandır araba çalıştı etti durduğu yerde, o yüzden biraz artmış gözüküyor ama inanın ki bu değil yani yakıt tüketim verisi. Klima kumanda kısmı burada otomobilin. Çok kolay kullanılabiliyor. Type-C var, U S B var. Şurada yüz yirmi voltluk bir çakmak girişi var. Şurada yine bir U S B çıkışımız söz konusu. Kablosuz şarj yok. İki tane bardaklık var. Böyle yine eski tip bir vites topuzumuz var. Yine ıvır zıvır böyle koyabiliriz. Kolçak yok koyabileceğim. Hani bunlar olmayanlar hani söylüyorum. Hadi şurayı açalım. Açtığımda burada açıkçası ışık yok arkadaşlar. Bence bu eksiklik yani. Özellikle kadın sürücüler için, almak isteyenler için bilmiyorum, bana eksiklik gibi geldi. Ee, onun dışında hemen sol tarafında işte start stop iptal, artı şerit iptal, çarpışma önleyici iptal işte gibi gibi böyle bir takım kısa yol tuşları yine solda yer alıyor. Direksiyon bu otomobilin en sevdiğim kısmı oldu belki de sürüş sırasınca. Analog bir gösterge ekranımız var ama ortasındaki dijital kısımdan da e, otomobilin e, bilgisayar verilerini, tüketim verilerini, diğer türlü diğer verilerin hepsini bu ekran üzerinden, küçük ekran üzerinden takip edebiliyorum. E, direksiyon dedim ya işte size hoşuma gitti diye. Evet, sadece hem tasarımı hoşuma gitti, hem böyle tutuşu hem de genel olarak otomobili yönlendirmesi, tokluğu hoşuma gitti. Yani genelde sürüşü tok bir otomobil. Tokluğu hoşuma gitti bu otomobili kullanırken bu direksiyonun. Ayrıca tabii ki hız sabitleyicimiz adaptif olarak vesaire, şeritten ayrılmama, şeritten tut, şeritte tutma yardımcısı, A D A S sistemleri vesaire baktığımızda aslında kör nokta uyarılar, çarpışma önleme sistemleri, hani baktığımızda günümüzdeki olması gereken tüm güvenlik ekipmanlarıyla da bu otomobilin donatıldığını ve geldiğini söylemek istiyorum arkadaşlar. Başka bir şey atladım mı diye bakıyorum. Bu arada koltuklarımız kumaş. Herhangi bir deri koltuğumuz da yok. Ya dediğim gibi mesela böyle bazı şeyler arabada güzel. Mesela tasarım wow, bence güzel. Farklı, modern bir tasarım, değişik bir tasarım ama içeri bindiğimizde direksiyon da güzel ama işte mesela şu ekran daha farklı olsa keşke ya da daha iyi bir ekran olsa da diyebiliyorsun. İşte ne bileyim bir belki sunroof istiyorsun ya da işte şöyle bir artık mekanik bir el freni istemiyorsun da elektrikli bir park freni istiyorsun gibi. Ya bir şeylerde böyle bir şeyler yok, bir şeyler var. Hani e, o artık ne kadar sizi enterese eder, ne kadar çok sizin hani e, isteklerinizi karşılar açıkçası ben onu bilmiyorum ama gün sonunda açıkçası şöyle söyleyebilirim. Hani üç gündür bu otomobili kullanıyorum neredeyse.
Yani şehir içinde çok mutlu bir şekilde binebilirim ben bu arabaya. Hani fiyattan bağımsız düşünüyorum. Fiyatı en başta size sormuştum. Fiyattan bağımsız olarak düşündüğümde hani gayet rahat, şehir içinde kolay park edilebilen, kolay ilerleyebildiğim, rahat ettiğim, içi bence hiç de küçük olmayan, genel sürüş karakteri şehir kullanımına son derece uygun güzel bir otomobilden bahsediyoruz. Şimdi artık daha da fazla beklememize gerek yok. Sürüşe çıkalım bakalım bu atmosferik motorlu, atmosferik küçük motorlu Swift yolda neler yapacak? Hafif hibrit hem de. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, peki sürüşte bize neler vaat ediyor Suzuki Swift Hybrid? Şimdi şu kadarını söyleyeyim. Bir kere otomobilin içine oturduğumdan itibaren hani böyle gayet rahat bir küçük otomobil kullanıyormuş gibi hissediyorum. Böyle ön cam böyle hafif dikine indiği için hoşuma gitti. Hani güzel, her yere görüş açılarım falan nefis. Hani manevra yaparken her şey çok rahat. Otomobilin arkadaşlar genel anlamda sürüş konforunu beğendim. Küçük bir otomobil olmasına rağmen çukurlarda vesairede açıkçası beni çok rahatsız ettiğini söyleyemeyeceğim. Böyle langur lungur değil. Süspansiyon sistemi başarılı çalışıyor ve otomobilin genel anlamda bozuk zeminleri sönümlemesi de bence e, bu sınıf bir otomobil için başarılı denilebilecek düzeyde olduğunu söylemek istiyorum. İstanbul'da da bugün hava çok yağmurlu. E, yol tutuş anlamına baktığımızda zaten tabii çok güçlü bir motorla gelmediği için ve direksiyon yönlendirmesi de yerinde olduğu için hani gayet bence sınıf standartlarını, sınıf beklentilerini karşılayacak derecede güzel bir direksiyon ve e, iyi bir yol tutuşla geliyor bu otomobil. Çok fazla bir şey beklememeniz gerek ama nasıl diyeyim size, yol tutuşta da açıkçası bir problem yok. Otomobilin genel sürüş karakteri zaten bu sınıf için bence olgun, güzel karakterli, e, rahat, konforlu bir otomobil izlenimi verdi bana kullandığım müddetçe. Peki performans var mı? Evet, tabii ki baktığımızda verilere işte sıfır yüz on iki saniyenin biraz altında. Yüksek hızla tabii ki çıkabiliyor ama e, bir atmosferik makine her ne kadar hibrit bir sistemle çalışıyor bile olsa sonuçta bir takım şeyler tabii ki sınırlı. Yani performans anlamında çok bir beklentiniz olmaması gerekiyor. Ama bu demek değil ki sizi otoyolda götüremeyecek ya da hızlı yol koşullarında rahat ettiremeyecek. Bence ettirebilir. yüz yirmiler, yüz otuzlar, yüz kırklar bu hızlarda bu otomobil bence çok da rahat ilerleyebiliyor. Bu arada e, hız uyarısı geliyor. Aslında çok aslında yavaş gidiyorum ama hız uyarısını kapatmayı bir türlü beceremedim arkadaşlar. Beceremediğim için arada bu uyarı çıkarsa da kusura bakmayın. E, genel anlamda performanstan ziyade mesela işte bastım, e, aldı, yani işte gidiyor. Yani elinden geldiğince otomobili ilerletmeye çalışıyor. Bir de hafif bir otomobil, yani bin ton gibi bir ağırlığı var. E tabi hafif olduğu için bir de C V T bir şanzımanla geliyor ve şanzımana istersek e, hemen bu şeyden e, müdahale edebiliyoruz. Direksiyon ve kulakçıklardan da müdahale edebiliyoruz arkadaşlar. Bu otomobil aslında bence buradaki hedefi, yani asıl hedefi sizi A noktasından B noktasına hani bir konforlu bir şanzımanla, daha doğrusu rahat bir şanzımanla, bir Rahat bir şekilde götürebilmek, bunu yaparken işte e, güvenli bir otomobil sunmak. Bence güvenli de bir sürü güvenlik ekipmanıyla, A D A S güvenlik sistemiyle dolu. Ayrıca bir multimedya ekranımız var. Buradan Apple CarPlay'inizi, Android Auto'nuzu bağlayabiliyorsunuz. Hani genel anlamda bir şehirli otomobil olarak beklentileri bence sunabiliyor. Geniş bir iç mekan bu sınıfın için beklentileri daha da fazla sunuyor bence, hatta iç mekan açısından. İşte birazcık şöyle hani gelin performans istediğinizde ya işte bu araba yürüyor mu dediğimizde biraz bu sefer bağırıyor. üç silindirli bir motor diye bir bağırmalar, uğultular, homurtular oluyor arabada. Ki hani bu da açıkçası gayet normal olduğunu düşünüyorum ama açıkçası otomobilin genel sürüş kalitesi, sürüş konforunun daha iyileştirildiğini ben düşünüyorum. Mutlaka burada da elden geçmiş bir takım şeyler. Hadi biraz hızlı girelim. Hiç yani tabii o kadar aslında motor çok kuvvetli bir motor olmadığı için yol tutuş anlamında da bizi çok zor duruma düşürecek şeyler yok. Zaten günümüzün en son güvenlik ekipmanlarıyla da dolu bir model burada bizi karşılıyor. Ee, genel anlamda açıkçası bir şehirli otomobil olarak ben e, Swift'i beğendim. Yani tabii ki eksikler var mı? Var. Mesela ne yok? İşte cam taban yok. İşte bir takım şeyler böyle biraz demode gibi gözüküyor belki. Ya hala mesela şurada çubuk var bak. Şurada ekrandan şuradan gözüküyordur diye düşünüyorum. Çubukla mesela şuradaki ekranı falan değiştiriyorum yani hani. Böyle enteresan şeyler var. Hani bir takım şeyleri güzel arabanın, hani bir takım şeyler güzel, bir takım şeyler ya abi işte bu iki binlerin iki binlerde yok muydu başında falan diyorsun yani böyle özel şey olarak. Ama e, dediğim gibi bir şehir otomobili arıyorsanız e, işte belli bir kalitede olsun, işte güvenli olsun. Suzuki bu bir Japon otomobili. Baktığımızda e, düzgün makul bir kalite hissiyatı olsun diyorsanız, hani benim için çok performans da ön planda değil. Ben nasıl olsa bunu işte çarşıya, pazara, sağa, sola, markete, ıvıra zıvıra giderken arkadaki hacim de beni yet, bana yeterli olsun. Arka koltuklar da çok dar olmasın diyorsanız bence yakışıklı da bir otomobil, güzel de bir otomobil, şık da bir otomobil. Ee, günlük hayatınızda bence sizi gayet de rahat ettirecek bir model olacak. Burada Suzuki Swift bir hibrit versiyonu. Tabii burada hibritten de laf yavaş yavaş kapanışa girerken hibrit sisteminden de bahsedeyim. Tabii buradaki hibrit sistem bir hafif hibrit, aslında hafifin de hafifi gibi. Hani böyle çok kere otomobili tek başına ilerletemiyor ya da sadece burada motoru destekliyor. Yani otomobilin motorunu destekliyor. Yakıt tüketimi ne kadar katkıda bulunuyor? İşte baktığımızda fabrika verisi dört nokta sekiz dört nokta dokuz ortalama ama ben altı litrede gezdim. beş sekiz, altı, bazen altı iki oldu falan. Bu rakamlar bence hiç fena değil. Bir şehir otomobili için bence makul sayılabilecek rakamlar. Yani bu arabaya bir hibritten ziyade bir hafif hibritin de hafifi desek belki açıkçası yalan söylemiş, daha, daha doğrusu doğru söylemiş olurum diye düşünüyorum arkadaşlar. Durum bu şekilde. Benim Swift'le ilgili anlatmak istediklerim. Bazı bir şeyleri belki unutmuşumdur, kusura bakmayın. Ee, hadi be Meg, hadi be Talisman be, bitirdin bizi be. Unutmuş olabilirim, kusura bakmayın. Ee, bu arada hemen çarpışma önleme da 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 diye böyle devreye giriyor.
Genel anlamda keşke bir tık daha mesela böyle fiyatı böyle bir nokta ikilerde falan olsa, bir yüz, bir iki yüz falan olsa maksimum desem belki daha tercih edilebilir bir otomobil olabilir daha fazla kişi tarafından ama yine mutlaka tercih edilebilecektir. Çünkü şık, şehirli, şehre uygun, tarz sahibi, özellikle dış tasarımı, iç mekan biraz daha sade ve konservatif olsa da dışarıdan baktığımızda son derece havalı gözüken bir şehir otomobiliyle beraberiz. Ben yavaş yavaş otomobil Swift testimizi kapatıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşüyoruz. Sizin hepinizi bir Suzuki bayine mutlaka Swift bir bir B segment düşünüyorsanız hani Suzuki'yle de bir test sürüşü yapmaya davet ediyorum. Çünkü dediğim gibi bunlar benim izlenimlerim, benim hislerim. Tabii ki çok otomobil kullanıyorum. Size elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Ama mutlaka siz de kendiniz bir bakın. Ama eşinize, çocuğunuza bence kesinlikle canı gönülden, gönül rahatlığıyla alabileceğiniz bir otomobil olduğunu düşünüyorum Suzuki Swift'in arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşüyoruz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.